Muz yemeyi çok severim. Kahvaltılarda hiç muzu unutmayın. Her gün muz, her gün muz, her gün muz.
Ya Masal, sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ne söyleyeceksin?
Ya şey, biz çok sıkıldık da evde dur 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 çok sıkıldık. Bizi biraz parka ya da oyun alanına götürebilir misin lütfen?
Evet ya, çok sıkıldım.
Kitap bitsin ondan sonra.
Evet ya, çok sıkıldım. Kitap ne yiyeceğiz? Oturuyorsa bayıp da gidelim. Tamam, gidelim.
Oley, parka gidiyoruz, oyun alanına.
Herkes
Duydun mu Elay, parka gidiyoruz sonunda. Evet duydum. Oley oley. <laughs>
Ama ondan sonra kitaba devam edeceğiz. Yarım kalmıyor.
Tamam olur, hadi gidelim.
Gel bakalım Bade.
<laughs> Park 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 park.
Gel bakalım, gel bakalım. Bade. Sen salıncağa bir.
<laughs> Ben salıncağı çok seviyorum.
Sade. Sade.
Oho, ben de kaydıraktan kayacağım.
Sen de Bade'nin yanına otur bakalım baby.
Oley. Go, go, go. Bizi sallar mısın Masal lütfen?
Diğer bebekleri getirip ondan sonra sallarız.
<laughs> Hey, beni ata bindirdin. Salla Melek Gül beni.
Şuşu gel bakalım.
Oo, ya birazcık eziliyorum sanki ben ama Masal burada. Oo, çok eğlenceli.
Ama şimdi birlikte sallanırsanız şuşu düşmez. Sen büyüksün, şuşu da bebek.
<laughs> Tamam tamam, ben onu sallarım.
Ben Nasrettin Hoca oldum, ters bindim.
Burası çok eğlenceli. <laughs> Ay.
Nasrettin Hoca zaman yıldızı. Nasrettin Hoca zaman yıldızı.
Melek Gül, ben kaydıraktan kaymak istiyorum.
Nasrettin Hoca.
Benimle birlikte kaydıraktan kayar mısın lütfen?
Ama adam var.
Ada kaydıktan sonra kayarız, olmaz mı? Oley, biz Melek Gül'le kaydıraktan kayacağız. Oo, ben kaydım kaydıraktan, çok eğlenceli. Ben yine kaydıraktan kayacağım. Geliyorum. Hadi çabuk kayın lütfen. Hey, seni çok seviyorum Melek Gül. Benimle kaymanı da çok seviyorum. Hadi kayalım. Hadi kayalım, kay. Oo, oo, ben de hemen gidiyorum kaydıra. Şimdi kayacağım. Şimdi kayacağım.
Bu da senin tuzağında olsun.
Bir. Ah, ama o Elay kocaman, ben onu nasıl kaydırayım Melek Gül? Ya ama o beni kaydıramaz ki. Nasıl kaydıracak?
Bir de yiyor tuvalet.
Tamam, deniyoruz. Bir, iki, üç. Sıkı tutun beni, düşmeyelim. Hop. Hey, kaydık, kayabildik.
Kızlar, kızlar bakın kim geldi.
Aa, park, park, park. Ben de kaydıraktan kayacağım.
Gel bakalım.
Ya ben kaydırak istiyorum. Kaydırak benimle kayar mısın lütfen?
Tamam. Olur, sen ne istiyorsun?
Dayı baba çalıncak istiyorum. Çalıncak, çalıncak istiyorum.
Salıncak mı?
Evet, çalıncak. <laughs> Ya hadi beni de kaydırsana.
Gel bakalım.
Hey, hadi Elay kalksana. Tamam, kalkıyorum. Ben de gidiyorum. Ben de ata gidiyorum hemen. Sen de gelsene Ada. Birlikte gideriz.
Azra çekil oradan, oradan biz kayacağız.
Tamam, ben zaten gidiyorum. Ben zaten gidiyorum. Ela ile birlikte ata bineceğiz. Oo, kaydırak kay. Aa, Allah Allah. Bu ses de nereden geliyor? Kızlar oyun alanında oynuyorlardı. Durun hemen bir bakayım.
<laughs> Bu çok güzel.
Aa, kızlar ben bir ağlama sesi duydum. Sizden biri düştü mü? Bir şey mi oldu?
Hayır, kimse düşmedi. Sen ne ağlıyorsun baby?
Hayır, bu yaşa çok güzel. Ay siz burada ne kadar güzel eğleniyorsunuz.
Barbie sen ne ağlıyorsun?
Aa, çişi gelmiş Bade'nin. Hemen onu tuvalete götür. Ay Berra'nın çişi gelmiş Melek Gül. Hadi koş.
Anne sen de bütün bebekleri karıştırıyorsun.
Ya evet ama o kadar çok bebeğiniz var ki kızım, isimlerini karıştırabiliyorum. Ah, Berra'nın çişi gelmiş. Berra çiş yapacak. <laughs> Çiş, çişimi yapıyorum ben. <laughs> Kızlar yine ses geldi.
Ses top havuzundan geliyor.
Sen de mi duydun?
Evet.
E biraz önce duymuyor muydunuz? O kadar çok eğleniyormuşsunuz ki ne sesi duymamışsınız. Kızlar ses geliyor. Nereden geliyor? E sizden gelmiyorsa.
Top havuzundan.
Yataktan mı? E, yatakta da kimse yok.
Top havuzundan geliyor.
Top havuzundan mı bakayım?
Bu çok güzel.
Aa, Niloya sen ne yapıyorsun burada? Beni burada unuttular. Yine ben burada tek kaldım ve kimse beni hatırlamadı. Nasıl seni kimse hatırlamadı? Baksana kapı da kapalı. Çıkamadım ki ben buradan. Niloya gel bakalım buraya. Onlar eğlenirken ben burada sıkıldım. Ama top havuzunda da eğlenebilirdin. Ya ama onlar daha çok eğlence yapıyorlar. Ben hep top havuzundayım ya zaten. Tamam tamam haklısın, gel onlara söyleyelim Niloya. Gel üzülme. <laughs> Masal, Melek.
Ne oldu?
Niloya Nilo'yu unutmuşsunuz.
Aa, nasıl unuttuk? Hani biz kitap saati yapıyorduk. Bütün bebeklerin orada olması lazım. Lilo'ya sen gelmedin mi?
Ya şey, ben kitap okuma saatinde top havuzunda oyun oynuyordum. <gasps> Ya bak gördün mü, bir de beni unuttular diyor.
Sen niye kitap, kitap okuma saatinde gelmedin peki? Hep top havuzunda oynadın.
Ya ben kitabı top havuzundan dinliyordum. Hem eğlenip hem kitap okumak istiyordum. Dinlemek. Niloya öyle olur mu ama sizin kitap okuma saatleriniz var, ders saatleriniz var.
Evet, evet, evet.
Onlar da...
Hem, hem sen bizim yanımızdaysın sanıyordun. Bir de, bir de beni unutuyorsunuz diyorsun. Lilo'ya ben seni unutur muyum? Biz hepimiz seni çok seviyoruz.
Ama unuttunuz.
Sen, sen orada kitap saatinde minderin üstünde oturup beni dinleseydin böyle ol, olmayacak.
Evet Niloya, kitap saatinde, yemek saatinde hep onlara katılman lazım. Hep birlikte yapıyoruz ve kitap okumak çok önemlidir. Dikkatini dağıtmadan onu dinlemen gerekiyordu. Bir daha dinle, tamam mı? Sakın kitap okuma saatinde bir yere gitme. Hem sen kitapları çok seviyorsun. Evet, ben kitapları aslında çok seviyorum. Ama hem oyun oynayıp hem dinlemek istemiştim. Peki kitaptan bir şey anladın mı? Hmm, şey... Aslında pek aklımda bir şey kalmadı. Gördün mü? Kitabı dikkatli de dinleseydin bak sen de şu an oyun alanında eğlenecektin. Tamam hadi gel bakalım, sen de ne yapmak istersin? Ben Melek Gül'le ata bineceğim. Tamam al Melek Gül senle ata binecekmiş. Ay kızım dikkatli ol, düşme. Niloya seni istiyor.
Ana kızım ne yapıyorsun? Çok tehlikeli. Ben ben yiyorum.
Geliyorum Melek Gül. <laughs> Ay. <laughs> Tamam mı Niloya, bak bir daha öyle şey yapma yoksa eğlenceyi kaçırırsın. <laughs> Arkadaşlar siz de kitap okumayı seviyorsanız hemen kanalımıza abone oluyorsunuz. Bunlar da burada eğleniyor. Masal ne yapıyorsun? Düşeceksin kızım, öyle sallanılır mı ya? Ne yapıyorsun?
Ama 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 bana hiç yer kalmadı. Herkes biniyor.
Ya sen de kucağına al bebekleri sallan kızım ya. Baksana dikkatli ol. Hey, agugu kaydıraktan kaçacağım. Cry Babies dikkatli ol, sen küçücüksün. Kayacağım kaydıraktan. Hop, ay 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 kaza oldu. İyi misiniz kızlar?
İyi misiniz?
Evet iyiyiz. <laughs> Burası çok güzel. Tamam bakalım oynayın. Masal da kayıyor arkadaşlar. Bakın Masal kaydırakla birlikte gidiyor.
Kayamıyorum.
Masal gidiyor, kaydırak gidiyor. Arkadaşlar ne oluyor? Kaydırak hareket ediyor burada. Evet arkadaşlar onlar burada eğlensinler, siz de.
Kanalımıza abone olmayı. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Arkadaşlar kaydırak beni kaçırıyor. Yardım edin.